kelimeler yanlışlıkla değil Yalnızlık açıkmıştı dilimden Sen gitmeyi bile beceremedin Her veda son bir bakış ister ya Sen o bakışta unuttun Kaybettiklerim kaldı dilimde Gel demeyi o kadar çok isterdim de Sen şimdi gidişinin hesabını da yaparsın bilirsin Belki tutarsız sevdim biraz Öbet tutardım uykuma Risklerim bozulmasın diye Bir an Açısa gözlerim Gidişine solgunluğu kaplayacaktı şafağımı En çok da gün doğumunu izlemeyi severdim O tarafa gitmeseydin Acımı veriyor bilmiyorum ama Sevmiyorum artık izlemeyi Şimdi daha bir keskin kokuyor sensizlik. Nedense ihtiyacım olmadığı halde daha hızlı soluyorum bu aralar. Ve sen hala gülüyorsun. Ne demeliyim bilmiyorum bayan. Bensiz de mutlu oluyorsun ya. Sen yoksun. Daha bir dikkat çekiyorum. Daha çok can çekişiyorum. Sana ait olmayan gözler geliyor çehreme Yalan söylemediğimden belki Kimseye git diyemiyorum Kim bilir Daha seni Nerelerde yaşatıyorum Arada gülüyor gibi yapıyorum İnananlar bile oluyor Kimseler bilmez ama Sövülecek yanını Ben hala seviyorum be kadın Sonra susuyorum Susturuluyorum Met Cezir hesabına düştük biraz. Ben hep gelirdim de sen, sen yine giderdin. İtiraz etmezdin. Öyle olsun bayan. Çok mu saftım yoksa çok mu kaptırdım? Sağ ya uzun uzun gözlerine dalardım. Ne bileyim işte bir vardım. Şimdi yoksun.